Hoş geldiniz. Amazon'a başlamayı düşünüyorsanız ya da Amazon'daki rekabetten endişeleniyorsanız bu video tam size göre. Çünkü bugün açıklayacağım şey ürün seçimine yaklaşımınızı tamamen etkileyecek ve rakipleri ezip geçmeniz için size gereken avantajı sağlayacak. Yeni bir ürün mü piyasaya sürüyorsunuz ya da eski ürünü, geride kalmış bir ürünü tekrar sıralamak mı istiyorsunuz? Buradaki stratejik taktikleri anlamak çok önemli. Piyasayı alt üst etmeye ve rekabeti anlamsız hale getirmeye hazırsanız hadi başlayalım. Başlamadan önce kısa bir hatırlatma. Eğer kanalı yeni keşfettiyseniz ve bunun gibi daha çok içerikten haberdar olmak istiyorsanız beğenip takip etmeyi unutmayın. Birinci ve en önemli konu doğru ürünün seçimi. Amazon'un ne kadar büyük bir pazar olduğunu biliyorsunuz. Globalde İngiltere olsun, Amerika olsun, Kanada, Avustralya, Almanya birçok farklı pazar var. Bu pazar yerlerinin tamamında satış yapabilirsiniz. Fakat bu rekabette kaybolmamak için, dalgalarda kaybolmamak için geminizi doğru yönlendirmeniz gerekiyor. Bir şey çok açık. Eğer başlangıçta doğru ürünü seçerseniz rakipleriniz ne kadar güçlü olursa olsun başarılı olabilirsiniz. Amazon'da yedi yıldır satış yapıyorum. Bu süreçte elbette benim de başarısız olduğum ürünler oldu, olmadı değil. Fakat şimdi kendime sorduğumda bu başarısız olduğum ürünlerde neyi eksik yapıyorum diye sorduğumda fark ettim ki pazarı ne kadar doğru analiz ederseniz edin, rakipleri de yeterince analizini iyi yapmanız gerekiyor. Rotanın buna göre çizilmesi lazım. Mesela bir danışanım vardı. Ürününde gerçekten etkili farklılaştırmalar yapmış. Rakipleriyle kıyaslandığında ürünün ciddi avantajları vardı. Keyword vardı. Satışlarına yeterince verim alamıyordu. Verisine bakma, datayı incelediğimde gördüğümde. Fakat bir eksiğini fark ettim. Rakip asinleri yeterince konumlandırmadığını gördüm. Bu ürüne özel asin reklamları verdiğinde satışlarına neredeyse yüzde elli civarında bir artış oldu. Eğer ürününüzde gerçekten iyi bir farklılaştırma varsa, ürününüzün müşteri memnuniyeti yüksekse ya da sizi rakiplerinizden ayıran bir nokta varsa burada konumlandırmanızı doğru yapmanız gerekiyor. Hatta bu konumlandırma için en etkin kullanacağımız yöntemlerden birisi de Amazon reklamları. Amazon reklamlarında rakip asinlere sadece normal reklamlar değil, video reklamlarıyla konumlandırma ya da sponsor display dediğimiz görsel reklamlarla da kıyaslamalı stratejiler uygulayabiliyorsunuz. Burada görsellerinizi basit ve mesajı net, etkili şekilde verebilirseniz hiç beklemediğiniz enteresan satışlar gelebiliyor arkadaşlar ve bunu maalesef çoğu satıcı, özellikle sponsor display'i çoğu satıcı kullanmıyor. Eğer ürününüzde güzel farklılıklar varsa, ürününüz gerçekten kaliteliyse rakiplerinize göre reklamlar vermeniz oldukça önemli ve bu söyleyeceğimi çok fazla bilen, söyleyen de yok. Siz ürününüzü rakiplerinizin sayfasında reklamını verdiğinizde ve o reklamlarda etkili sonuç aldığınızda Amazon algoritması size rakiplerinizin satış yaptığı keywordlerde de yukarıya çıkarıyor. Tabii doğru ürünün seçimi sadece bu kadar değil. Bununla alakalı çok kritik pazar araştırması var, ürün farklılaştırma metotları var. Bunların tamamını detaylı şekilde hap bilgiler şeklinde ücretsiz bir eğitimde toparladım zaten. Eğer merak ediyorsanız açıklamalara bıraktığım bu link üzerinden de bu ücretsiz eğitime ulaşabilirsiniz.
Diğer bir konu ürün farklılaştırma konusu. Eğer kanalımı daha önceden takip ediyorsanız zaten biliyorsunuzdur. Kanalımın ana konsepti bu. Müşterilere sizin ürününüzü rakipleriyle kıyasladığında satın almaları için bir fark yaratmak kısacası. Yani bulmuş olduğumuz doğru ürünü, mücevheri cilalamak gibi de düşünebilirsiniz. Aynı ürünü satıyorsanız bile ürünü farklılaştırmak onu ışıldatır, rakiplerin arasında parlamasını sağlar. Peki aynı ürünü nasıl farklılaştırabilirsiniz? Müşterinin gözünde nasıl parlayabilirsiniz? Burada bilinen ve akla gelen ilk yöntem hemen yorumları okuyup buradaki yorumlardaki geliştirmeyi sağlamak. Örneğin bir kahve demliği satmayı planlıyorsanız ve müşterinin yorumlarını okuduğunuz zaman ağız kısmında bir sorun olduğunu görüyorsanız siz buradaki ağız kısmını genişleterek bunu rahatlıkla yapabilirsiniz. Bu tarz küçük dokunuşlarla elbette satışlarınızı arttırabilirsiniz. Fakat çemberin dışına çıkmak istiyorsunuz. Daha üst seviyede geliştirme yapmak istiyorsanız çok daha fazla taktikler, stratejiler var. Kanalımda bununla alakalı birçok video paylaştım. Ama bunlarla alakalı en çok izlemenizi tavsiye ettiklerimden birisi açıklamalara bıraktım ürün farklılaştırma videosu. Bu videoyu izlediğiniz takdirde düşük sermayeli olarak bulduğunuz bir ürünün müşterinin gözündeki değeri nasıl arttırabileceğini siz de zaten anlamış olacaksınız. Size daha da iyisini anlatayım. En iyilerin yaptığı stratejiden bahsedeyim. Danışanlarımın da başarılı olma sebeplerinden birisi budur. Satmak istediğiniz ürünün hikayesini anlamak, bunun hikayesini canlandırmak. Örneğin siz mutfak bebek sandalyesi satmak istiyorsanız buradaki insanların üründen beklentilerini, satın alma motivasyonlarını, onu kullanırken neler yaşayacağını zihninizde canlandırmanız, iyi bilmeniz lazım. Mesela bir bayan evde tek başına eğer ağır bir sandalye ise onu taşımaktan sıkıntı yaşayabilir ya da katlanabilir bir ürün olması gerekebilir. Evinin dar olma ihtimali söz konusu. Yine arkasında destek olmaması durumunda bayan mutfakta çalışırken belki elini kestirebilecek ya da aklı sürekli çocukta olacak. O yüzden ürünlerin kullanım senaryosunu biliyor olmak sizi rakiplerinizden bir adım öne geçirecektir. Bu ürün farklılaştırmadaki en önemli noktalardan birisi. O yüzden başarılı olmak için iyi bildiğiniz, tecrübeli olduğunuz alanlara yönelmek de size diğer insanlara göre büyük avantajlar sağlayacaktır. Diğer önemli bir konu, ürünleri farklılaştırırken burada ürünlerin satın alma motivasyonlarını ve beklentilerini değiştirmemeniz gerekiyor arkadaşlar. Ürün farklılaştırmak demek tamamen yepyeni farklı bir ürün yapacağım demek değildir. Yıllar içerisinde öğrendiğim, danışanlarımda da özellikle başarılı olanlarda gördüğüm küçük farklılıklar oluşturmanın büyük sonuçlar doğurduğudur. Yani Roma'yı baştan fethetmeye gerek yok. Ve bu farkı yaratacak kişi de sizsiniz. Ürün seçimi ile alakalı olarak değinmem gereken diğer bir önemli konu da niş ürün seçimi arkadaşlar. Çoğu insanın, özellikle Türkiye'deki satıcıların yaptığı en büyük hatalardan birisi niş ürüne odaklanmamak. Yani aklınıza gelen ilk ürünü değil de Böyle pazarın derinliklerde, diplerdeki ürünlere odaklanmak. Tabii bu niş ürünün seçiminde altın kuralı uygulamanız gerekiyor arkadaşlar. Yani doğru hedef kitleye doğru niş ürünü satmak. Bununla ilgili zaten daha önce örnekler vermiştim. Eğer siz klasik şekilde bir havluyu satmak istiyorsanız, evet de Amazon gibi rekabetçi bir pazarda bu havluyu satmakta sorun yaşayacaksınızdır. Çok ciddi rekabet var, üreticiler var. Fakat siz bu havluyu eğer doğru bir hedef kitleye odaklayabilirseniz, örneğin babalar gününde golf hobisi olan babalar için böyle belirli bir, net belirli olan bir hedef kitleye hediye olarak odaklayabilirseniz ve ürününüzü buna göre tasarlarsanız elbette başarılı olacaksınız. Bu da aslında altın kuralın bir parçası. Niş bir ürünün bir parçası. Tabii bu niş ürünün bir boyutu. Diğer bir boyutu da örneğin bir arabanın koltuğunu değil de, yani direksiyonunu değil de araba sürerken birinin ihtiyacı olabilecek, yanda koltuğa takılabilecek değişik bir aksesuar olabilir. Piyasaya yeni sürülmüş trend bir ürün olabilir. Ya da ne bileyim herhangi bir malzemeyi kullanmak için fonksiyonel üretilmiş yeni tarz bir ürün olabilir. Bu tarz farklı bir ürün de aynı zamanda niş bir üründür arkadaşlar. Sizi bir adım öteye taşıyacak başarılı niş ürünleri bulmak için bu stratejiyi uygulamanız gerekiyor. Ve buraya kadar söyleyeceklerim içerisinde en önemlisi şimdi söyleyeceğim. Amazon'da sizi başarıya ulaştıracak olan şey yüksek karlı satışlar yapabilmektir. Eğer üretici değilseniz, üreticiyseniz zaten sermaye avantajıyla Amazon'da zaten bir şekilde para kazanırsınız. Eğer yüksek kazançlı sistemler kurmak istiyorsanız fiyata değil, ürünün kalitesine, değerine odaklanmanız lazım. Steve Jobs'ın da dediği gibi kalite nicelikten önemlidir. Fiyatı düşürmek yerine kaliteyi arttırmaya odaklanmanız lazım her zaman. Bununla alakalı da yine zaten açıklamalardaki link üzerinden videoda detaylı şekilde anlattım. Ne demek istediğimi anlayacaksınız. Bugün konuştuklarımız sadece başlangıç, stratejik, akıllıca yapılmış bir ürün seçimi size başarı kapılarını açan bir anahtardır. Unutmayın, anahtarı kullanmak sizin elinizde. Siz bu adımları uyguladıkça rakipleriniz de birer birer geride kalacaktır. Başarının formülü belli. Strateji artı harekete geçme. Bu da haliyle sonucu birlikte beraberinde getiriyor. Bu formülü siz de kendi işinize uyarlayabilirsiniz. Zaten ücretsiz eğitimde de size yol haritasını sundum. Orada anlatılan stratejiler size rahatlıkla yeterli olacaktır. Bu yolculukta eğer daha hızlı şekilde birebir destek alarak bir topluluk grubu ilerlemek istiyorsanız da açıklamalara bıraktığım link üzerinden eğitim danışmanlıkla ilgili bilgi alabilirsiniz. Merak ettiklerinizi yorumlardan ya da D M atarak da sorabilirsiniz. Elimden geldiğince yardımcı olmaya çalışacağım. Bana birebir ulaşmak için de en kestirme yol Instagram'dan D M atmak. Videoyu faydalı bulduysanız beğenip takip etmeyi unutmayın. Sonraki videoda görüşürüz.